Merhaba ikizler ve yükselen burcu ikizler olanlar, Eylül 2023 burç yorumlarımıza hoş geldiniz. Güneş bu ay 4. evinizden geçerek ev, emlak ve ev temelli girişimlere biraz daha yönlenmenizi sağlayacak. Çünkü 4. ev, ev ve köklerin evi olarak bilinir. Neredeyse tüm haritanın temelidir diyebilirim. Direksiyonun en altında yer alan konu başlıkları arasında da ev, güvenlik, anneler, soy, çocuk, bakım, kendimizi nasıl evde ve güvende hissettiğimizi ifade eder. Başkalarını besleme şekliniz ve kişisel bakım yaklaşımınız da yine bu alan tarafından belirlenir. Dolayısıyla evi çeki düzen vermek ya da düzenleme arzusu çok güçlü olabilir bu ay boyunca ve büyük tasarımları araştırmak, inşa etmek, dekorasyon projeleri yapmak, temel bakım, onarım düzenlemeleri yapmak için çok iyi bir dönemde olacaksınız. Bu aynı zamanda evde rahatlamak için de iyi bir ay. Eğlenceli bir proje belki başlatabilirsiniz evde. Yine Güneş 4. evinizi aydınlattığı için aile sektörünü de aydınlatıyor. Aileyle belki biraz daha fazlaca vakit geçirebilir, hatta seyahat dahi edebilirsiniz. Yine ev ve konutu ilgilendiren olaylar çok sıcak gündeminizde. Hayatınızı değiştirecek bir takım olaylar dahi kapınızda olabilir. Dördüncü ev aynı zamanda çocukluk psikolojisinin de sektörü. Yani çocukken olup bitenler şu anki durumunuzu etkiler diyebiliriz. Güneş bu konumdaki doğru şeyleri aydınlattığı gibi iyileştirilmesi gereken şeyleri de daha net hale getirecektir sizler adına. Şimdi Eylül ayında hem Merkür hem Venüs gerilemesi bitiyor. Dolayısıyla ileri harekete geçecek bunlar. Venüs geri hareketi geçiş öncesi gölge dönemi 19 Haziran'da başlamıştı. Ana hareketi 23 Temmuz 4 Eylül arasında idi. Ve geçiş sonrası gölge dönemi de 6 Ekim tarihine kadar devam edecek, sürecek. Tabii Venüs aşk, ilişki, para, finans, tasarım, moda ile ilgili. Dolayısıyla bunlarla ilgili belki revize etmemiz gereken, ince ayar yapmak gereken, tekrar ele almak gereken olaylar gündemimize gelmiş olabilir. Şimdi bunlar artık daha net şekilde ortaya çıkacaktır. Yine Merkür'ün gerileme döngüsü, geçiş öncesi gerileme dönemi 4 Ağustos'ta beraber başlamıştı. Asıl gerilemesi 23 Ağustos 4 Eylül arası. Geçiş sonrası dönemi de biz Eylül ayının sonuna kadar yine hisseder halde olacağız. Merkür gerilemesi de artık bildiğiniz üzere cihazların iletişimin bozulması, ileriye yönelik planlamada zorlukları ifade ediyordu. Dolayısıyla bunlar da yine net hale gelecektir. Merkür ve Venüs ileri harekete geçerken Jüpiter de geri hareketini başlatıyor. Ama yine de çok iyi bir gezegen olduğu için yani kötü bir etki yaratmayacağını söyleyebilirim. Şimdi Eylül zaten bizi esasen Ekim'e hazırlıyor. Ekim'deki tutulmaları hazırlıyor. Çünkü Ekim'de çok büyük iki tutulmamız olacak. Şimdi burada 2023 yılında başlayan, başında başlayan Koç terazi tutulma döngüsünün ikincisini biz 20 Nisan'da Koç burcundaki kara ay tutulmasıyla yaşamıştık. Bu döngüde 14 Ekim'de terazi burcunun 21 derecesinde güneş tutulmasını yaşayacağız. Ve Boğa Akrep tutulma döngüsünün başladığı 2021'in sonlarına doğru başlayan temaların ya da hikayelerin kapanması için yine çok güçlü bir dönem. Bu döngünün sonuncusunda 28 Ekim 2023'te Boğa burcunun 5 derecesindeki ay tutulmasıyla yaşıyor olacağız. Yani artık çok büyük sonlar ve yeni başlangıçlar söz konusu diyebilirim. Yine ay boyunca çok büyük aslan enerjileri var. Yaratıcı potansiyeller söz konusu olacak. Dolayısıyla romantik potansiyeller, eğlence, çocuklara odaklanmak, hobiler, zevkler ön planımızda olacak. Yine güçlü başak enerjileri sayesinde işlerimiz kolaylaşacak, üretkenliğimiz artacak, organizasyonlar, evcil hayvanlar, sağlık ve günlük rutin biraz daha odak noktamız haline gelecek. Büyüyen terazi etkisi de her türden ortaklığı ve ilişkiyi merkezimize çekecek diyebilirim. Burada şimdi kariyerle bir başlayalım sizlere. Genel etkileri zaten ziyadesiyle ayrıntılı anlattığımı düşünüyorum. Şimdi kariyerde çok ciddi bir çaba harcamanız sonucunda çok iyi sonuçlar elde edebileceğiniz bir aydasınız. Jüpiter yeni iş fırsatlarını önünüze getirebilir. Hatta yurt dışına belki seyahat dahi edebilirsiniz iş ile ilgili. Kuzey Ay düğümü ve Jüpiter çeşitli mesleki seçenekler dahi sunabilir ve siz sektör dahi değiştirebilirsiniz sevgili ikizler. Burada Merkür'ün etkisiyle kendi işini yapan ikizler çok iyi karlar elde edebilir. Kariyerleri büyüyebilir, yeni fırsatlar elde edebilir. Ya da işle ilgili yeni bir ortaklığa girebilirsiniz. Aklınızda kalsın bu dediklerim. Rakiplerinizin önüne geçmeyi başaracak konumda da olacaksınız. Yeni iş kollarını takip edin derim. Bakın aklınızda olsun. İş anlaşması imzalayanlar ve sektör değiştirenler yazabilir videonun altına. Finansa bakacak olursak yine iyi miktarda, hatta hatırı sayılır miktarda para kazanabilecek ve tasarruf elde edebileceksiniz. Jüpiter'in etkisiyle sevgili ikizler. Beklenmedik mali getiriler de yine Kuzey Ay düğümü etkisiyle gelebilir. Hisse senedi yoluyla yine para kazanabilirsiniz. Para biriktirmek için pek çok fırsatınız olacaktır. Yine Jüpiter ve Kuzey Ay düğümünün etkisiyle iyi kazançlar sizleri bekliyor. Merkür de yine buraya bir destek atacağı için yeni işlerle ilgili de fırsatlarınız olacak. Yeni işler kurabilir, dış kaynakları kullanmakla ilgili güzel etkiler elde edebilirsiniz sevgili ikizler. Ve sağlık alanına bakacak olursak yine sağlık alanında olumlu etkiler var. Burada Jüpiter Kuzey Ay düğümüyle birlikte sağlığınızı koruma alanında size destek yapacak, destek verecek. Güney Ay düğümü de daha tedirgin ve endişeli belki hissetmenize sebep verebilir. Ama bu psikolojik etkiyi atmak için Venüs ve Merkür'ün etkisi ön planda olacak. Onlar da biraz daha destek verecek sizlere. Şimdi ilişkilere bakacak olursak yine ikizler çok güzel etkiler altında. Kolaylıkla aşkı bulabileceğiniz bir aydasınız. O yüzden gözünüzü açın sevgili ikizler derim. Özellikle de bekarsanız.
İlişkiniz varsa aranızdaki sevginin olgunlaştığını görebilirsiniz. Belki bir mertebe atlamak, yani işte sözlüsünüz, nişanlanacaksınız, nişanlıysanız evleneceksiniz gibi ilişkinizi bir üst boyuta taşımakla ilgili güzel etkiler olabilir. Aileye baktığımızda da yine aile değerleriyle ilgili çok güzel bir etki altındasınız. Burada hem Merkür hem Kuzey Ay düğümü de sizi çok güzel destekliyor. Daha önceden bir küslük, bir anlaşmazlık varsa bu ay onu da halledeceğinizi söyleyebilirim sevgili ikizler. Evet, Eylül ayı burç yorumlarımız bu kadar. Ekim'de yine görüşeceğiz ama ne yapıyorsunuz? Videomuzu beğeniyorsunuz. Kanalımıza abone